Merhaba, kendinizi tanıtabilir misiniz?
Merhaba, ismim Kemal Aras. Cuma Pazarı'nda Aslanoğlu Kuyum işletmecisiyim.
Barış süreciyle alakalı düşünceleriniz nelerdir?
Evet, toplumumuz farklı etnik gruplardan oluşuyor. Bugün devletimizin yapısı üniter devlet yapısı, Fransız İhtilali'nin dünyayı kasıp kavuran milliyetçilik akımlarıyla teşkil edilmiş bir devlet. Fakat sadece Türkler olarak biz yaşamıyoruz. Ben kendim Yörüyüm. Her türlü etnik grup var burada. Arnavut var, Boşnak var, Laz, Çerkez, hepsi var. Bu toplulukların tamamı Osmanlı Devleti zamanında gayet barış içerisinde yaşamaktaydı ama bu yeni devletimizin üniter yapısı, milli devlet yapısı ve sadece tek bir millete esas alan duruşu sebebiyle bazı toplumumuzun bazı öğeleri kendilerini dışlanmış hissettiler ister istemez. Osmanlı zamanındaki sahip oldukları haklara bile sahip değiller. Dilleri konuşulmuyor ve nihayetinde bir şeyi kısıtladığınızda isyan doğar. Uzun yıllardan beri de benim gençlik yıllarımdan beri de bu terör belasıyla uğraşmaktaydık. Ayrılıkçı bir sonuca gitmedikten sonra barış süreci bizi kalkındıracaktır. Televizyonlardaki rakamlar doğru ise 1984'ten günümüze kadar 2 trilyon dolarlık bir terör için harcama yapılmış. Bu harcama milli ekonomiye kazandırılmış olsaydı toplumumuz, ülkemiz belki Avrupa'nın en müreffeh ülkelerinden birisi olacaktı.
Çok teşekkür ederiz düşünceleriniz için. Eklemek istediğiniz düşünceleriniz var mı?
Yani genel olarak çözüm süreci dediğimiz daha önce denenen, başarısız olunan bu süreç inşallah bu defa başarılı olur. Toplumun bütün paydaşları eşit hak ve imkanlara sahip olur. Daha önce de eşit haklar vardı. İşte Kürt'ten Cumhurbaşkanı vardı, Başbakan vardı. Bu yeterli değildi. Ben kendim üniversitede öğrenciyken yaşadığım bir olay. Bir kardeşimiz annesiyle telefonda Kürtçe konuştuğu için orada diğer arkadaşlarımız dövmüştü onu. Kürtçe konuşmaması için. Bir insanın ana diliyle konuşması gayet doğaldır. Başka bir örnek vereyim. Dünyada hiçbir zaman tek başına iktidar olamayacak bir devletten bahsedeceğim. İsrail. Çünkü İsrail'in tamamı dünyanın değişik yerlerinden gelmiş, orada yerleşmiş 1948'den sonra. Şimdi İsrail'le ilgili çok ilginç bir bilgi vermek istiyorum. İsrail'e nereden kim geldiyse geldiği yerdeki dili resmi dil. Örnek olarak söylüyorum. Azerbaycan'ın bir köyündeki Yahudiler gelmiş oraya yerleşmiş. Azerbaycan'ın dili Türkçe resmi dil. Türkiye Türkçesi resmi dil. Rusça resmi dil. Yani dilin